Ben artık evlenmiş sayılırım arkadaş. Züleyha'yla. 40 yaşlarında gencecik
Hızlı gidiyorsun be abi. Gözünü seveyim. Sabahın köründe. Daha millet kahvaltıya inmedi yahu.
beni mahvettiler. Özellikle o Erol denilen arkeolog bozuntusu.
Arkeolog Erol mu? O da kim abi?
Arkeolog? Erol? Öyle mi dedim?
Evet.
Arkeolog bozuntusu dedim değil mi?
Hı hı.
Hem de Erol dedim. Vay namussuz herif. Hepimizi aldattı ulan. Ama neden? Kim? Nerede? Niçin? Nasıl?
Bilmem ki Sami abi. Biraz dinlensen çarptı galiba.
Herif casus. Çift kimlikli. Nasıl uyanamadım be? Hafize teyzenin casusu. Karen'i elimden aldı. Kanıma girdi. Beni içirip beni nikahladı ulan be!
Karen'in kullanacağı otomobilin gizli bölmeleri tamam. Kamyon da şu anda yükleniyor olmalı.
Dua edin iş sağlam gitsin, yoksa Avrupa'daki büyük patronlar işimizi bitirir.
Şef, Karen'e otomobili nasıl teslim edeceğiz?
Bütün planlar değişti, işi şansa bırakamayız. Hep beraber gideceğiz, kamyonla Edirne'de buluşuruz.
Arabaları hemen hazırlatırım efendim.
İşe bak be! Ulan Erol! Maskeni düşürdüğümde dünyaya geldiğine pişman olacaksın.
Ha?
Melike, korkma.
Ay ödümü patlattın.
Korkma, işler biraz karıştı galiba. Kadın polis olduğuma uyandı. Arkeolog kimliğindeyken sakalı düşürmüşüm.
Ah.
Sonra bulup taktım ama.
Peki şimdi ne yapacağız?
Santrale geç, benden haber bekle. Derhal harekete geçmeliyiz.
Heykel nerede?
Ufak bir valiz var, onda olmalı. Başka hiçbir yerde yoktu. Dediğimi yap. Ben kadını yakalayacağım.
Kendine dikkat et ne olur.
Sen de.
Vay canına. Ulan beni Züleyha ile evlendirmek için bu kadar numaraya ne gerek var be? Yoksa... Oğlum Sami, sanırım daha büyük bir casusluk olayı içindesin. İstersen hemen tüy.
Kartal yuvayı arıyor. Kartal yuvayı arıyor.
Evet, burası yuva, dinlemedeyiz.
Acil durum. Avrupalı kadın operasyonu tehlikede.
Antikacı dükkanında da faaliyet sezildi. Kadın odasında mı?
Evet.
Bina kuşatılmış vaziyette. İç operasyonda başarılı olabilir miyiz?
Heykeli ele geçirip bekleyebiliriz. Şef ve diğerleri kadınla kontak kurduklarında duruma göre hareket ederiz.
Hemen harekete geçin, biz geliyoruz.
Baş üstüne, tamam şef.
Sen mi geldin? Ne demek oluyor bu?
Oyun bitti bebek.
Anlamıyorum, ne hakla odamı karıştırabiliyorsun? Sakalın! Sen osun! Yani o sensin, garson!
Demek akşam sakalımın çıktığını fark etmediniz Miss Karen. Aç.
Hı? Hı?
Merak etme, içinde ne olduğunu biliyorum. Aç.
Ama...
Hadi! Geç şöyle. Geç şöyle!
Ulan memlekette tarihi eser bırakmadınız be! Koca tapınaklara kadar yurt dışına taşıdığınız yetmedi mi lan? Şu memleketin geçmişini sömürdünüz be!
Bakın mister, gerçek isminiz her neyse...
Erol de yeter.
Erol Bey, heykel taklit demek istiyorum.
Yeki.
Diyelim ki heykel sahte değil. Özel koleksiyoncuların buna ne değer biçebileceğini tahmin et bakalım.
Biliyorum. Ama onlarla çalışan şebekenin yapısını pek bilemiyorum. Biraz bu konuda konuşsak.
Yalnız çalışıyorum.
Tabii.
Bak Erol, bu ülkeyi iyi tanırım ben.
Tam başına vurdum. <laughs>
Aha. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Sami Bey. Yani Samiciğim.
Önemi yok. Ben biraz da kendim için hakladım onu. Karenciğim.
O kadar iyi yaptın ki.